Bodrum'da Gülşen Hadise buluşmasından çok özel anları getiriyoruz ekranlarınıza. Bakalım Hadise Gülşen şarkılarıyla nasıl kurtlarını döktü?
Büyük hatırın var bir sözünle, yeminle bozulur tövbelerde. Heveslerimi tenimde bıraktım, son uykularımı gövdemde.
Gülşen nasıl kaslı anne oldu?
Klipte karın kaslarım konuşuldu, çok hoşuma gitti. Doğumdan 6 ay sonra nasıl bu karın kasları oldu diye ama.
Gülşen doğum kilolarından kurtulmanın formülünü açıkladı.
Formülü.
Ve Gülşen'le Hadise'nin Bodrum buluşması. Gülşen söyledi, Hadise oynadı.
Oradayım. Dağlar bayırlar olsun dallar hepsi hikaye, firardayım.
Gülşen bu yaz Bodrum'u mesken tuttu kendine. Beach partisi öncesi beraberiz ünlü popçuyla. Gözler oğlu Azur Benan'ı arıyor.
Her zaman görmeyin artık canım yani.
Alıştık artık. <laughs> Alıştık artık ya.
<laughs> Özlettin kendini biraz.
Haberciler sürprizi bozuyor. Hadise'nin kendisini izlemeye geldiğini öğreniyor Gülşen.
Sizi dinlemeye gelenler arasında Hadise Hanım da var.
Aa ne tatlı, haberim yoktu.
Ya normalde cumartesi çıkıyor ama bugün sürpriz yapmış size.
Harika ama bozdunuz. <laughs>
Yeni klibine geliyor söz. Büyük hatrın var beğenildi. Gülşen çekip çekip çöpe attığı kliplere dert yanıyor.
Çok güzel oldu gerçekten. Çok içmesinde. Zaten yayınlamazdım. Arada çekip çöpe attığım klipler oldu. <laughs> Sizin haberiniz olmadan ve hiç kimsenin.
Klipte karın kasları gündeme geldi.
Klipte karın kaslarım konuşuldu. Çok hoşuma gitti. Doğumdan 6 ay sonra nasıl bu karın kasları oldu diye ama o genetikti vallahi.
Nasıl oldu peki?
Doğum yaptıktan sonra verdiği kilolarla gündeme gelmişti. Bu formun sırrı annelikte.
24 saat çocuğa ben baktığım için gayet doğal bir durum tabii. Annesinin kim bakacak da. Çok hareket halindeyim. Gerçekten hani spor yapacak bile vakit bulamadığım halde sırf çocuğa bakarak fit kalmayı başarıyorum. Formülü emzirmek ve 24 saat nöbette olmak, çocuğa bakmak.
Bodrum'da geçen hafta meydana gelen depreme geliyor söz. Çok korkmuş.
Acayip kötüydü gerçekten. İstanbul depremin yani 99 depreminde yaşamış birisi olarak o günleri hatırlattı bana. Çok şükür hani can mal kaybı olmadı.
Sahne zamanı.
Ozan'ı daha fazla bekletmeyelim. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Uyuyan yılanı uyandırdım, garanti bildin beni havalandın. Alırım bensiz buralarda etkisiz eleman. Sıfır aldın yavrum, kaldır kollarını, teslim ol etrafın sarılı. Sabret af çıksın sana, ben öptüreceğim bu evin yollarını.
Hadiseyi görüyor Gülşen ve ikili arasında bu sohbet başlıyor.
Arkadaşım bana sürpriz yapmış ama onu bozdular. Hadise gelmiş sizi izlemeye dediler. Sürpriz bozuldu birazcık ama Bunlar sever biliyorsun <laughs> böyle şeyleri. Hoş geldin şampiyon.
Gülşen'den övgü dolu sözler alan Hadise, ailesiyle birlikte izliyor Gülşen'i.
Yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız. Hop oradayım. Dağlar, bayırlar, olsun yollar, hepsi hikaye. Firardayım.